Can kelimesinin iki önemli kullanımı olduğunu biliyor muydunuz? Bunlardan birisi ability yani yetenek, bir diğeri ise permission yani izin isteme. Hadi bakalım bunlar nasıl kullanılıyor? Can yetenekleri ve izinleri ifade ederken kullanılır. Ability olarak can kullanımına bakalım. I can swim. Ben yüzebiliyorum. She can speak three languages. O üç dil konuşabiliyor. I cannot play basketball. Ben basketbol oynayamam. They can solve this problem easily. Onlar bu problemi kolaylıkla çözebilir. Yani bu örneklerden de gördüğümüz gibi can'i bir beceri ve yetenek vurgusu olarak kullanabiliyoruz. Şimdi de permission yani izin ifadelerinde can kullanımına bakalım. Can I use your phone? Telefonunu kullanabilir miyim? You can leave early today. Bugün erken çıkabilirsin. Can I come in? İçeri girebilir miyim? Can we park here? Buraya park edebilir miyiz? Bu örneklerde de gördüğümüz gibi can ifadesini izin isterken kullanabiliyoruz. Ancak şunu unutmamanız lazım. Bu cümleleri olumsuz yaparken de can'i can't olarak kullanırız. Örneğin I can't drive. Ben araba süremem. Daha fazla bu tarz içerik için bizi takip etmeyi unutmayın ve siz de yorumlara yeteneklerinizden bahsedin.